Aşk Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Esra'nın Ozan'dan sakladığı gerçek yakında ortaya çıkacaktır. Musa Esra'nın konuşmasına tekrardan şahit olur. Duyduklarından sonra büyük bir şok yaşayan Musa Ozan'a her şeyi anlatacaktır. Ozan Atlas'ın oğlu olduğunu öğrenince dizide işler iyice karışacak. Ozan Esra'dan iyice nefret edecektir. Hayal kırıklığı yaşayan Ozan bir oğlu olduğunu duyunca çok sevinmişti. Böylece Ozan Atlas'ı Esra'dan alır. Çınar ise bu olanlara asla müsaade etmeyecektir. Ozan Çınar arasında gerilim iyice artacaktır. Ayrıca Ozan velayet davası açınca Esra iyice köşeye sıkışmıştı. Çınar'dan boşanmak istediğini belirten Esra yol ayrımı seçer. Fakat bu o kadar kolay olmayacaktır. Çınar boşanma konusunda Esra'yı çok zor durumda bırakacaktır. Aşk Mantık İntikam analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.